Herkese selam. Bugün en mutlu günüm falan olabilir. Çünkü Sassy Go'dan bir paket aldım. İnanılmaz heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki Sassy go yaklaşık bir ay önce Şeyma Subaşı ve Melisa Gizem'in çıkardığı bir kozmetik markası. Ben Şeyma Subaşı'nın cildine öldüğüm için ürünlerine de bayılacağımı düşünüyorum. Şu an benim cildimle çok sıkıntılı olduğum bir dönemdeyim. Dolayısıyla kendimi yani full bu ürünlere verip bu ürünleri çok düzenli kullanıp e, aşamayı da hatta sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an makyajlıyım, çok belli olmuyor ama gerçekten koyu lekelerim ve cilt bariyerimin bozulduğunu çok farkındayım. Ve bundan nefret ediyorum. Herkesin bu tarz dönemleri olabilir ama neyse, konumuz o değil. Konumuz Sassy go. Bakalım ürünlere. Şöyle tüm ürünlerini göndermişler. İnanılmaz, bayılacağım. Bakalım. Zaten çoğu ürünlerini biliyorum. Şu Spotless Serumu e, C vitamini içeriyor ve e, niasinamid asit içeriyor. E, alfa arbutin, e, böyle içerdiği bazı şeyler ve ben bunu da çok seviyorum. Direkt ürünlerin üstünde var. Hani ne, neler içerdiği, böyle bir şeffaflık ve gerçekten inanılmaz. Yani bilmiyorum, aşığım şu an. E, bu koyu lekelerinizi e, gideriyor. E, ve e, gözeneklerinizi açıyor. Niasinamid, içinde bulunan niasinamid e, sayesinde diye biliyorum. Bazı ürünlerinden, e, ürünlerine şimdiden hakimim. E, bu H iki O serumu. Hmm, bunun içinde de hyaluronik asit var. Resmen tüm ürünler, şunlara bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Bayılacağım. Bu saç yağı mesela Soft Plus Hair Oil. E vitamini bulunuyor içinde ve kompleks e, yağlar. Sonra bu beni çok inanılmaz taşıyacak bir serum büyük ihtimal. Anti akne serumu. Çünkü ya gerek regl dönemlerimde olsun, gerek saçma sapan şu, şu zamanlarda dediğim gibi işte e, bariyerimin bozulmasından ötürü yaşadığım sıkıntıları gidereceğini düşünüyorum. Anti akne serumu. E, yine içinde hyaluronik asit var ve alfa arbutin ve ginseng extract vesaire falan. Şurada yazması ürünlerin üstünde inanılmaz. Ve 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 Youth Serum. Nerede Youth Serumu? Ah, Youth Serum. Bunu da çok istiyordum. Bu da e, limon yağı ve moringa e, yağı bulunuyor içinde. Yine tabii ki hyaluronik asit, e, böyle içinde e, içeride ekstralar vesaire hepsi burada yazıyor. Ya gençler, gençleştirici serum e, ve cilt bariyerinizi de düzeltmenize yardımcı oluyor bu Youth Serum. E, onu da çok istiyordum. İnanılmaz güzel. Yani ben zaten bu markayı takip ediyordum ve gerçekten hmm, bu da Skin Softener. Hmm, ve bu da toniği. Yani tüm ürünlerine bayıldım arkadaşlar. Şimdilik e, yedi tane ürün çıkardılar. E, hem saç hem de cilt e, bakımına e, bakım üzerine yedi tane ürünleri var. Ve hepsi inanılmaz güzeller. Yani ben şans vermenizi öneriyorum. E, ve ben de dediğim gibi cildim şu an gerçekten çok sorunlu bir halde. Hatta şuradan e, bu tamamen bu ürünleri kullanıp aşamalarını kaydedip bir Reels daha paylaşırım sizinle. E, çok teşekkür ederim Sassy go. Çok tatlı. Gerçekten inanılmaz.
Ve bunlar da e, içeriği yazıyor. Mesela dediğim gibi Spotless Serum ve Youth Serum benim favorim. Hatta anti akne de e, seçemiyorum. Youth Serum içinde limon yağı ve moringa yağı tanecikleri içeren Youth Serum, hyaluronik asit kompleksiyle cildi canlandırır, nemlendirir ve kırışıklık görünümünü azaltır. E, Spotless Serum'da vitamin e, C, E, T ve C tanecikleriyle zenginleştirilmiş bu serum yüzde beş e, niasinamid ve alfa arbutin ile lekeleri azaltmaya ve gözenek görünümünü küçültmeye yardımcı oluyor. Dediğim gibi niasinamid buna etkili, gözeneklerinizi küçültüyor. E, aktifi ve bitkisel kolajen ile desteklenen formül cilt tonunun eşitlenmesine yardımcı olur ve cildinizin daha aydınlık bir e, görünüm kazanmasını destekler. Çok tatlı gerçekten. İnanamıyorum, inanamıyorum. TEYZEEEE! TEYZEEEE bana bana. <laughs> Çok tatlı. İçindeki ışığın hep parladığını biliyoruz ve bunu daha da güçlendirmek için sana küçük bir hediye hazırladık. Bize Sassy go içinde sa- saklı güzelliği ortaya çıkarmana yardımcı olan ve sonsuz bir şekilde yansıtan bir ayna. Hayatın temposunda bazen ışığın sönükleşebilir. Ama Sassy go ile elde ettiğin ışıltı her zaman seninle. İçindeki bu eşsiz güzelliği Sassy go ile parlatmaya hazır mısın? Çok hazırım. Yorumlarını ve uygulama yöntemini bizimle paylaşmayı unutma. Sevgilerim Şeyma Subaşı. Teşekkürler. Gerçekten çok mutluyum şu an. Ve tüm ürünleri düzenli bir şekilde kullanıp bir tane daha Reels ilerleme, cildimin ilerlemesine kaydettiğim bir Reels paylaşıyor olacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.